Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Qatar Airways C E O'sunun Galatasaray için milyonluk bir teklifle sahaya girmesi, futbol arenasında adeta bir şok etkisi yarattı. Bu hamle, kırmızı sarı formayı gururla taşıyan milyonlarca taraftarın nabzını hızlandırırken, kamuoyunda bu gerçekten gerçek mi sorularını gündeme taşıdı. Kurumsal bir devin, İstanbullu aslanlara bu denli kuvvetli bir ilgi duyması, transfer dedikodularından çok daha fazlasını ifade eder. Avrupa liglerinde rekabet eden kadroya, altyapıdan tesislere kadar yepyeni bir döneme imza atılabilir. Gerçekten de Galatasaray, iki sıfır iki dört iki beş sezonunu Süper Lig'de otuz galibiyet, beş beraberlik, bir yenilgiyle tamamlamış, toplam doksan beş puana ulaşarak yirmi beşinci şampiyonluğunu kazanmış durumda. Bu başarı, kulübün sportif değerini tavan noktasına taşımakta. Ancak Qatar Airways'in Vegeto'yu kaldırıp milyon dolarlık yatırım yapması, artık bu performansı yeni bir boyuta taşıyabilir. Kulübün toplam piyasa değeri yaklaşık iki yüz altmış altı milyon euro olarak belirlenmiş. Bu rakam, altyapı, tesis ve marka değeri hariç, şirketin teklifinin bu barajı kolayca aşmayacağı anlamına geliyor. Qatar Airways, sadece futbolcu alımı değil, geniş çaplı altyapı, doping önleme sistemleri, global reklam anlaşmalarıyla yeni bir sinerji yaratabilir. C E O'nun Galatasaray'ı dünya çapında bir marka kulüp haline taşımayı hedefliyoruz açıklaması, saha içi performansı aşan bir stratejinin işareti. Bu sözler, sadece transfer tahtasına değil, stat, altyapı, akademi ve küresel etki alanına da milyonlar akılcı şekilde pompalanacağını gösteriyor. Şu anki kadroda dikkat çekici. Victor Osimhen, Alvaro Morata gibi yıldızları bünyesinde barındırmakta. Bu isimler, şampiyonlukta kilit rol üstlendi. Eğer Qatar Airways bu altyapıyı koruyarak, sağlık, kondisyon, genç yetenek politikasını genişletirse, Galatasaray sahada da sezondan sezona daha güçlü olabilir. Şu anda takım Şampiyonlar Ligi eleme turunda elenip, Avrupa Ligi playofflarında mücadele ediyor. Yani Avrupa kupalarında devamlılık arayan bir kulübün, elde ettiği bu ivmeye ekstra maddi hazne kazandırılması, gerçek bir sıçrama imkanı sağlayabilir. Rahatlıkla tahmin edilebilir ki, Qatar Airways'in yatırımı teknik ekipten tıbbi kadroya, performans merkezlerinden mentorluk sistemlerine kadar her alanda yeniliğe yol açar. Milyonluk bütçelerle donatılmış bir sportif laboratuvar, Galatasaray'ı Avrupa'nın köklü kulüpleriyle yarışır bir konuma taşımayı hedef alabilir.
Bu durumda Galatasaray'ın lisanslı forma gelirleri, sponsorluk anlaşmaları, reklam gelirleri global düzeye taşınabilir. Qatar Airways gibi bir sponsor, Cenk Ergün gibi yöneticilerle birlikte çalışarak marka değeri patlaması yaratabilir. Halihazırda Rams Park'ta elli üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz kapasiteli taraftarlar, taraftarla birebir etkileşimde kalıp yeni yüzler görebilir. Gelişmiş medya ekipleri, sosyal medya stratejileriyle taraftara ait hissiyatı finansal değere dönüştürebilir. Gelecek sezona yönelik planlar. Qatar Airways, altyapıya yatırım yaparak genç yetenekleri ortaya çıkarabilir. Schalke'deki modeller gibi, genç yaşta yıldızlaştırabilecek bir sistem üzerine kurulabilir. Sonuçta bu teklif, sadece bir satın alma değildir. Katar Airways'in C E O'sunun Galatasaray için ortaya koyduğu vizyon, bir kulübü global bir spor markası olarak yeniden tanımlama girişimidir. Tesislerden stajyer akademilerine, genç yetenekten atakıma kadar her segment parlamalı. Bu ciddi atmosferde, taraftarlar arasında merak ve beklenti yükseliyor. Neler değişecek? Kimler gelecek? Kulübün neoliberal kimliği nasıl evrilecek? Diye sorular havada. Şayet bu pazarlık olumlu sonuçlanırsa, Galatasaray artık sadece bir futbol kulübü değil, uluslararası prestij simgesine dönüşebilir. Ve elbette gerilim de artıyor. Katar sermayesiyle gelen bu teklif, Türkiye'de kamuoyunda yabancı sermaye mi iyi gelir, yoksa kulübün ruhu zarar mı görür, tartışmalarını kızıştırabilir. Bu da iç saha dış saha atmosferine yansıyabilir. Tribünde yeni bir hava eser. Bütün bu gelişmeler, futbolseverler için nefes kesen bir sezon vaat ediyor. Hem sahada şampiyonluk kovalayan bir takım, hem kapalı kapılar ardındaki milyar dolarlık transfer, hem genç yetenek yaratma hepsi aynı çemberde dönüyor. Galatasaray yönetimi, Katar Airways'in teklifini resmi olarak doğrulamasa da kulüp içinden sızan bilgiler, görüşmelerin ileri safhalara geçtiğini işaret ediyor. Başkan Dursun Özbek'in son haftalarda yaptığı açıklamalarda yatırımcılara açık bir kapı bırakması, bu senaryoyu daha da güçlendiriyor. Kulüp içinden bazı yöneticiler, bu anlaşmanın sadece maddi değil, vizyonel bir işbirliği olduğunu belirtiyor. Katar Airways'in sadece para yatırmadığı, aynı zamanda organizasyonel altyapıyı dönüştürmeyi hedeflediği konuşuluyor. Yani işin içinde modern scouting teknolojileri, yapay zeka destekli analiz sistemleri ve dijital pazarlama atılımları da bulunmakta. Galatasaray'ın Avrupa arenasında hak ettiği konuma yeniden tırmanabilmesi için, bu düzeyde bir yatırım hayati önem taşıyor. Zira günümüz futbolunda başarı sadece saha içi performansla değil, kurumsallıkla, medya yönetimiyle, oyuncu gelişim politikalarıyla birlikte geliyor. Qatar Airways bu eksikleri tamamlayacak hamlelerin merkezi olabilir.
Diğer yandan taraftar cephesi ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım bu yatırımı kulübün kurtuluşu olarak görürken, bir diğer kesim Galatasaray'ın kültürüne ve bağımsızlığına halel getireceği görüşünde. Ancak ortak noktada buluşulan bir şey var. Bu teklif, Galatasaray tarihindeki en önemli dönemeçlerden biri olabilir. Transfer cephesinde de ilginç gelişmeler yaşanıyor. Qatar Airways'in finansal gücü, kulübe yeni dünya yıldızlarını kazandırma ihtimalini artırıyor. Özellikle önümüzdeki sezon için konuşulan iki büyük hedef var. Fransa'dan Kolo Muani ve Premier Lig'den Harvey Barnes. Bu isimlerin gelme ihtimali, yatırımın çapını gözler önüne seriyor. Şu anda takımda forma giyen futbolcular arasında Lucas Torreira, Hakim Ziyech ve Mauro Icardi gibi üst düzey isimlerin performansı dikkat çekiyor. Qatar Airways'in kulübe katacağı finansal istikrar, bu yıldızların kalmasını garanti altına alabileceği gibi, onların etrafına yeni yapı taşları da getirebilir. Teknik direktör Okan Buruk da bu potansiyel yatırımın heyecanını yaşıyor. Altyapıya verdiği önemle bilinen Buruk, böyle bir anlaşmayla akademiden A takıma geçiş sürecinin profesyonelleşmesini arzuluyor. Ayrıca performans analiz sistemleri ve tıbbi kadronun modernizasyonu da teknik ekibin radarında. Bununla birlikte, Galatasaray'ın iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Türkiye Kupası'nda da final yolunda ilerlediği unutulmamalı. Lig şampiyonluğu sonrası bu kupayı da kazanmak, kulüp için altın sezon anlamına gelebilir. Eğer Qatar Airways yatırımı bu döneme denk gelirse, Galatasaray hem sportif hem finansal zirvede eş zamanlı yükselebilir. Öte yandan UEFA Finansal Fair Play kriterleri de bu anlaşmanın şekillenmesinde belirleyici olabilir. Qatar Airways'in Galatasaray için hazırladığı modelde, kulübün geliri-gider dengesinin sürdürülebilirlik esasına göre tasarlandığı kulislerde konuşuluyor. Yani bu sadece para akıtma değil, sistemli kalkınma projesi olacak. Stat sponsorluğu, forma anlaşması, medya hakları gibi alanlarda da Qatar Airways etkisi hissedilebilir. Rams Park'ın isminin değişme ihtimali bile masada. Bu da taraftarların nostaljiyle bağ kurduğu simgelerin gelecekte yeniden şekillenebileceği anlamına gelir. Ayrıca bu hamleyle birlikte Galatasaray, Avrupa'da Bayern Münih, P S G ve Manchester City gibi finansal olarak güçlü yapılarla aynı ligde rekabet edebilir hale gelebilir. Bu da uzun vadede kulübün yalnızca Türkiye'de değil, uluslararası alanda da başat rol üstlenmesini sağlar. Sadece sportif başarı değil, kulübün dijital dönüşümü de bu anlaşmanın bir parçası olabilir. Gelişmiş mobil uygulamalar, N F T projeleri, taraftar token sistemleri gibi modern futbol ekonomisinin yapı taşları Galatasaray'a entegre edilebilir. Bu gelişmelerin ışığında camiada yeni bir dönem başlıyor.
Artık sadece şampiyonluklar konuşulmayacak. Galatasaray'ın nasıl bir marka olacağı, futbol dışındaki stratejileri, sosyal sorumluluk projeleri ve dijital varlığı da gündemde olacak. Sonuç itibarıyla Qatar Airways'in Galatasaray'a yönelik ilgisi, yalnızca büyük bir sponsorluk değil, bir kulübün kimliğini, vizyonunu ve geleceğini baştan tanımlayabilecek bir dönüşüm projesi olabilir. Şimdi top Galatasaray yönetiminde. Verecekleri karar sadece bugünü değil, geleceği de şekillendirecek. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Bütün bu süreç, Galatasaray camiası için sadece ekonomik değil, aynı zamanda duygusal bir sınav niteliği taşıyor. Çünkü kulübün geçmişi, başarıları ve kültürü, yalnızca saha içi skorlarla değil, değerleriyle de şekillendi. Qatar Airways'in girişiyle bu değerlerin korunup korunamayacağı, yönetimin vizyonuna ve taraftarın tepkisine bağlı olacak. Ancak göz ardı edilemeyecek bir gerçek var. Modern futbolda ayakta kalmak isteyen her kulüp, artık yalnızca saha performansıyla değil, finansal zeka, global vizyon ve teknolojik adaptasyonla da savaş vermek zorunda. Qatar Airways gibi bir devin desteği, Galatasaray'ı bu savaşta çok daha güçlü kılabilir. Tüm gözler önümüzdeki günlerde yapılacak olan Galatasaray Divan Kurulu ve yönetim toplantılarına çevrilmiş durumda. Bu toplantılarda yatırım teklifinin detayları, olası ortaklık modeli ve gelecek projeksiyonu açıklanabilir. Taraftarlar ise sosyal medya üzerinden vizyon zamanı diyerek desteğini ortaya koyuyor. Sokaktaki Galatasaraylı, stadyumdaki tezahüratçı ve ekrandaki futbolsever, hepsi aynı soruyu soruyor. Bu fırsat geri çevrilirse bir daha gelir mi? Gerçekten de bu büyüklükte bir küresel yatırımın tekrar kapıyı çalması, futbolun dinamikleri gereği nadir yaşanabilecek bir olay. Qatar Airways'in Galatasaray'a sunduğu teklifin kabul edilmesi halinde, kulüp tarihine altın harflerle geçecek bir sayfa açılabilir. Yeni tesisler, dünya çapında transferler, sürdürülebilir altyapı politikaları ve global marka stratejisiyle Galatasaray, Avrupa'nın elit kulüpleriyle aynı çizgide boy gösterebilir. Fakat her devrim gibi bu da sancılı olabilir. Taraftarın bir bölümü değişime direnebilir, geleneksel yapının zarar göreceğinden endişe duyabilir. Ancak eğer bu süreç şeffaflıkla yürütülürse, her kesimi memnun edecek bir uzlaşı sağlanabilir. Galatasaray, bugün sadece bir yatırım kararının eşiğinde değil, bir çağın, bir paradigmanın kapısında duruyor.
Ve o kapı açıldığında, sarı kırmızılı renklere gönül veren herkesin geleceğe dair umutları ya katlanacak ya da yerinde sayacak. Belki de bu adım, Galatasaray'ın modern futbol tarihine vuracağı en büyük mühür olacak. Çünkü her büyük kulübün tarihinde, her şeyi değiştiren bir dönüm noktası vardır. Ve belki de o an, işte tam da şimdi yaşanıyor. Zaman daralıyor. Masadaki karar, sadece futbolu değil, tutkuyu, mirası ve geleceği de kapsıyor. Galatasaray, şimdi ya küresel vizyonun parçası olacak ya da kendi öz gücüyle direnmeye devam edecek. Son söz yine taraftarın olacak. Onlar bu değişimi kabullenecek mi? Yoksa tribünlerde biz böyle iyiyiz diye haykırmaya devam mı edecekler? Cevap çok yakında. Fırtına yaklaşıyor. Ve bu kez, sadece sahada değil, kulüp binasının içinde de. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.